Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Husqvarna iki yüz altmış sekiz motorlu testere tamir edeceğiz. Motorlu testerenin şikayeti ise starter boşa çıkıyor. Bakın. Boşa çıkıyor. Bakalım neler çıkacak. Motor gördüğünüz üzerine tozdan geçilmiyor. Hiç bakmamışlar. Evet. Tırnaklarda herhangi bir şey görünmüyor. Ama makara iç kısmını çizmiş, bakın. Kesmiş. Neden kesmiş olabilir? Büyük ihtimalle ya cıvata gevşemiştir ya da makara yarılmıştır. Hangisini olduğunu göreceğiz söküp de. Bakın buraları hep sürtünmüş. Önce şuna güzel bir hava tutayım. Evet, devam edelim. Starter sökeceğiz. Önce ipini salalım, yay atmasın diye. Serbest bırakalım. Bakalım daha çekmiyor, bakın. Çekme yapmıyor. Böylece makarayı rahatça çıkarabiliriz. Zaten diğer starterlerde yayı tamamen dışarı atar ama bunda ek koruma olduğu için yay dışarıya çıkmıyor. Bakın bu kısmın arası açık. Bu kısmı görüyoruz. Buraya bakın. Açılmış, kırılmış yani bu da. Arası açıldığı için bu metal parça da ileriye doğru çıkmış. İleriye doğru çıkınca sürtünme yapmış. O tırnaklar bu çukura girmek yerine buralarda boş gezmişler. Yani normalde tırnak buraya, buraya gelir, buraya takılır ama şey olunca dışı metal dışarı gittiğinden tırnak buradan bir geçiyor ve takılma yapmıyor. Yerine bunun tırnağını, starter kapağını takacağız. Yani makarasını değiştireceğiz.
Oldukça toz motor, kimse bakmamış bu motora. Havanı tabii ki tuttuk arkadaşlar. Bir sürü toz çıktı. Bir kiloya yakın toz. Bunlar normalde bu şekil yap bağlanıp da burada eritme yapıyorlar. Şöyle eritme yapıyorlar ve bu şekilde çıkmıyor. Bakın orijinalde müşteri endişesi olduğundan dolayı bir de düğümlük yapıyoruz. Yani hiç bağlanmamış çıkar diye. Ama düğümlük yaptığınız zaman da çıkmıyor. Gayet güzel tutuyor. Eldivenlerin de bu şeyi mahvetti. İpliğin rengini falan.
Arka saplama bile şey olmuş, yalama olmuş arkadaşlar, bakın. İyice mahvolmuş bu. Bunun üstesinden gelmeye çalışacağız şimdi. Bu makara yarıklarında, yarıklarında sıkışma olur, ipi salman. Böylece civatayı gevşetirler. Gevşettikleri zaman sarar ama bu sefer buraları şeyi bulantı bozar. Bozmuş da zaten. <coughs> E, kalın civata deneyecektim. Maalesef ki uygununu bulamadım. Biz de bu formülü denedik. Çok sağlam oldu. Ama Şimdi çok iyi oldu. Bu civatayı da iyice sıktık bakın. Şöyle tutayım şunu. İyice sıktık. Oynamıyor bakın. Oynamıyor. Küp bir şekilde oturdu yerine. Daha uzun ömürlü kullanılabilir. Şimdi fiberli somunu var çıkmasın diye.
Kolay gelsin abi.
Ama da sertmiş bunun starteri.
Şöyle.
Benzin mi yok bunda?
Herhalde yok.
Ne çalışmıyor ya?
Benzin yok, benzin.
Benzin yok bunda.
Kapaktan değil, oldu.
Bu mu kaçırıyor?
Bu kaçırıyor burası.
Yağ kaçırıyor.
Aha.
Ben nereden bileyim oğlum? Starter yaptım işte.
Onu da yap da.
Daha ne istiyorsun?
Bunu da yap, bunu.
O kadar vaktim yok.
Tamam. Zincir yağı kaçırdı. Paranın yüzeyini takarken temizleyin paranın yüzeyini. Havalandırma yeri var. Getir motoru, getir getir. Neyse arkadaşlar, Husqvarna iki yüz altmış sekiz motor testerenin ip makarasını değiştirdik. Yalama olan cıvata uygulaması farklı yaptık. Sizlerle paylaştık. Özellikle buna kompresör valfi koymaları gerekirdi. Koymamışlar maalesef. Bunun starteri çok sert diğerlerine oranla. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.